Benim bir İstanbul hayalim var. Sokaklarında sevgi, iyilik ve mutluluk rüzgarlarının estiği bir İstanbul. Dili, dini, rengi ne olursa olsun insanlarının özgürce eşit yaşadığı bir İstanbul. Gençlerinin mutlu ve umutlu, her yaştan insanının huzurlu olduğu bir İstanbul. Öğrenci kardeşlerimin bilgiye rahatça kavuştuğu, çocuklarımızın daha büyük hayaller kurduğu, özgürce koşup oynayabildikleri, insanlarının yollarında yorulmadığı, buluşmalarına keyif kattığı bir İstanbul. Benim bir İstanbul hayalim var. Her gün kapıları bereketle açılan, her tezgahı durmadan çalışan, esnafının, emekçisinin, yarınlarının güvende olduğu bir İstanbul. Annelerimizin, kadınlarımızın hayatın içinde daha fazla olduğu bir İstanbul. Benim bir hayalim var. Bereketli iftar sofralarında tüm ailenin bir arada olduğu bir İstanbul. Şimdi bütün hayallerimizi hep birlikte gerçekleştireceğiz. Hep birlikte büyüyeceğiz. Hepimiz İstanbul için aşkla çalışacağız. Aynı al bayrağın altında, aynı hayalleri paylaşmak, aynı gururu birlikte yaşamak için şimdi İstanbul.